Pozisyon almıştık. Şu anda 2 dolar 28 sent tam alım kısmının orada. Ben 3 dolar 41 sentlere, yani eski ATH'ına gideceğini kısa sürede trendinin kırılma noktasında belki yineden kısa vade için konuşuyorum. Bir 32 sent yolculuğu Stellar'da gelebilir.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 7 Ağustos 15.38 saatlerinden hepinize kucak dolusu sevgiler. Evet, başlangıçta gördüğünüz o intro normal kripto içeriklerimizi ürettiğimiz kanal için kullandığımız bir introydu. Bu kanala da endeksledik. Bu kanal içinde yine hisselerle tahminlerimizle başarılı olduğu müddetçe öyle introlar yapacağız. Teknik analiz kursumuz ücretsiz, açıklamalar kısmında link bıraktım ama kripto tayfası için biraz daha olumlu dostlarım. Eğer siz de yine o teknik analiz kursu hem hisse senedi hem forex piyasalarında işe yarayan bilgilerle dolu. Yine siz de bu kursta erişmek isterseniz, bu fırsatı kaçırmak istemezseniz açıklamalar kısmındaki linke tıklayıp gelebilirsiniz. Bugün Türk Hava Yolları ile ilgili teknik analizimi sizlerle birlikte paylaşacağım dostlar. Şimdi Türk Hava Yolları'nda en son paylaştığımız analizde bu kanal arasında seyrettiğini, herhangi bir şekilde yukarı veya aşağı yönlü bir hareket yapmasına göre hareket edeceğimizden konuştuk. Bu hareket yukarı yönlü dün itibariyle geldi. İşte bilançoların iyi olması vesaire. Biz biliyorsunuz bu işin tamamen sadece teknik analiz kısmı ile ilgilenmekteyiz dostlarım. Onun haricinde şu anda beklentiler ne Türk Hava Yolları'nda? Önemli bir direnç bölgesinde 309 lira 75 kuruşlar önemli bir direnç. Neden? Mayıs 2025 tarihinde en son bu tepkisini yaklaşık olarak 250 liralara kadar düşüşün geldiği tepe noktası buraya tekabül ediyor. O yüzden bu eşiği geçmesi lazım. Orta vadede EMA'larda kesişim yavaştan geliyor arkadaşlar. 20 günlük hareketli ortalamamız 100 günlük hareketli ortalamamızı üst yandan kesmeye başladı. Şimdi sonra 50 günlük hareketli ortalamamız orta kısma gelecek. Kırmızı EMA'mız en alt kısma gelecek. Daha da yükseleceğiz diye düşünüyorum teknik anlamda bu şartlar gerçekleşirse. Onun haricinde artık orta vadede hedefleri yükseliş senaryosu devam ettiği süreçte 340 liralar, 340 liralar 13 Mart 2025 tarihindeki tepe noktası, eski ATH'ı dediğimiz en yüksek seviyeleri gördüğü nokta.
Aynı şekil o seviyelerden önce 331 liralarda Mayıs 2024 tarihinde görmüş. Daha sonrasında böyle bir geri çekilme yaşamıştı. Bu mor dikdörtgen alanı sorabilirsiniz. Bu mor dikdörtgen alan Türk Hava Yolları'nın düşüşlerinde orta vadede alıcıların kuvvetlendiği ve bu noktalardan tepki aldığı noktalar. O noktalar hangi fiyat aralıklarında? 271 lira ile 256 lira arasında Türk Hava Yolları'na alıcılar bir şekilde yukarı yönlü itekliyor. Hangi tarihten itibaren? Ocak 2024 tarihinden itibaren. Şimdi bizim beklentilerimiz artık 340 liralar olacak yukarı yönde. Daha sonrasında destek konumumuzda 303 liralarda. EMA'larda bakın yeni yeni kesişim geliyor. Onun da haberini vereyim. Bu düşüş trendi kanalımızın içerisinden çıktık. Retestimizi de yaptık. İlk denemesi fake oldu. Bakın ilk denemesi fake oldu. Nereye kadar düştük? Bu kanal alt bandına kadar 282'ye kadar düştük. Daha sonra ikinci deneme gayet başarılı bir şekilde geldi. Bugün de dün de bilanço ile birlikte yükselişini gerçekleştirdi. Şimdi bekleyeceğimiz noktalar 340 liralar, 330 liralar olacaktır orta vadede yükseliş senaryosunun devam ettiği süreçte. Onu söyleyeyim dostlarım. Öte yandan herhangi bir olumsuz bir sıkıntı, panik, endişe olursa şayet, yani biz tamamen yükseliş senaryosunun bittiğini orta vadede ne zaman anlayacağız? Yine dostlarım bu kanal alt bandının altına attığı fiyatlarda orta vadede yükseliş trendi bitmiş demektir. Şu an için kısa vadede de destek konumu dostlarım bu kanalın alt üst bandı 304 liralar. Yukarıda da 309 lira 75 kuruş bandında bir önemli direnç seviyesi bulunmakta Türk Hava Yolları'nda. Orta vade ve kısa vadedeki destek direnç bölgelerini sizlerle paylaştım. Ekstra olarak EMA'larda bakın kesişim yukarı yönlü daha yeni yeni gelmek üzere. RSI 67'lerde alıcılar şu an kuvvetli, güzel bir şekilde ilerliyor. Tabii ki bir de 4 saatlik indirelim. Evet, 4 saatlikte biraz RSI şişmiş durumda. Hafif geri çekilmeler gelebilir. Dediğimiz gibi bu noktalara dikkat etmenizde fayda var. 303 lira bantları kısa vade için. Yine benzer hareketler yapabilir. Yani şöyle bakın. Yükseldi, düştü, yükseldi, düştü. Yine buradan tepki aldı. Yine bu hareketi yapabilir yani 340 liraya gidebiliriz. Herhangi bir sıkıntı, panik, endişe olmadığı süreçte orta vadede. Yani orta vadede tüm Türk Hava Yolları'nı trade etmek için de aslında 330 lira ile 255 lira arası fırsat verdiğini bu bir yıllık süreçte görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın. Al, sat, al, sat, al. Bakalım sata bu sefer üçüncü defa izin verecek mi? Hep birlikte inceleyelim. Bu süreçte bu stratejiye uysak ortalamada 262 liralardan aldığımızı düşünürsek spotta ne kadarlık? %25. Bu noktalarda sattık. Bir %25 daha %50. Bir de en son burada yapsa %75.
Evet, durum bu şekilde dostlarım. BIST 100 endeksinde de bakalım RSI'miz 73'lere çıkmış durumda. Onda da bu eşiklerin artık bir şekilde aşılması lazım. Aynı şekil bu noktada. EMA'larımızda kırılım aynı şekil geldi. Onun haricinde artık BIST 100'ün destek konumu da dostlarım nereler olacaktır? Orta vadede bu noktalar önemli. Dönerse yani bir sıkıntı olursa artık bu noktalar kuvvetli destek konumunda. BIST 100 için, endeks için bu noktalar önemli dostlarım. Umarım güzel yükselişine devam eder Türk Hava Yolları hissesi de. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın dostlarım. Benim düşüncelerim bunlar da, anlattıklarımız hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Görüşmek üzere.